Merhaba Oğlak Burçları. Bugün sizler için yeni aya özel kahve falı ve tarot falı bakacağız. Öncelikle YouTube'a katılalı bir sene oldu sevgili arkadaşlar. Beni bu bir senede destekleyen, videolarıma yorum yapan, beğenen kim varsa hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum sevgili arkadaşlar. Hemen kahve fincanınıza geçelim bakalım kahve fincanınızda neler var sevgili arkadaşlar. Bir yolunuz var sevgili arkadaşlar ve bu yolda 3 ayrı kısmet topluyor olarak gözüküyorsunuz. Tabağınızın içine hemen size şöyle göstermek istiyorum. Öncelikle sevgili arkadaşlar, ben her şeyle böyle tek başınıza uğraştığınızı görüyorum. Bir şeyleri tek başınıza yapmak istiyor olarak çıkmışsınız ve yolunuzun hemen önünde böyle bir artı işareti, bir de kuş olduğunu görüyorum. Böyle üzerinize sanki sıkı sıkı bir şeyler giyinmişsiniz. Bu da kendinizi korumaya aldığınızı gösterir ve başınızın üzerinde bir kılıç var. Yani keskin kararlar alacaksınız bu dönem oldukça. Ve bu keskin kararlar da böyle aniden uygulanacak kararlar olarak çıkmışlar sevgili arkadaşlar. Yani kendinizi adeta böyle siper etmişsiniz. Bir şeylerin üzerine üzerine gidiyorsunuz. Ancak size de talih kuşu konuyor olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Yani kılıç zaten yerinde kararlar almanın simgesidir, temsilidir. Ve baktığımda da gerçekten de böyle swordsman gibi, yani kılıç adam gibi kılıçları kuşanacaksınız ve arkanıza takıp gayet güzel bir noktaya doğru ilerleyebileceksiniz sevgili arkadaşlar. Ben alacağınız kararların yerinde olacağını görüyorum. Uzun zamandır size zaten gerekli olduğunu görüyorum bu tür kararların. Hayatınızı yoluna yani koyuyor olarak çıkmışsınız. Hayatınızda bir düzen isteyebilirsiniz. Sizler zaten başarılı burçlarsınız ve hayatınızda böyle bir düzen yakalayacak olarak çıkmışsınız ve bunu kendi başınıza başarıyor olarak gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Oldukça konuşmalar olduğunu görüyorum. Elindeki banknot bir parayı bir şeye bırakan böyle bir insan var. Yani bir konuşma var sevgili arkadaşlar. Ticaret gibi böyle baktığınız insanlara bu parayı veriyor olarak gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Ve daha iyisine ulaşmak için, yani daha güzeline ulaşmak için verdiğinizi görüyorum bu parayı. Ve böyle toprağa tohum ekmek gibi bunun da karşılığını mutlaka alacağınızı düşünüyorum ve iki kişi olarak çıkmış yani bu konuştuğunuz insanlar sanki size geliyorlar, yaklaşıyorlar ve siz de bu banknot parayı onlara veriyor olarak gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Sizin de arkanızda iki kişi var. Belki aileniz, çünkü küçük bir çocuk da görüyorum böyle yeni yürümeye çalışan.
İki tane küçük insan da sizin hemen arkanızda çıkmış ve gerçekten de hani böyle bir cüzdanı doldurur gibi daha sonradan size bu paranın ben mutlaka kat misliyle döneceğini düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Elinize adeta böyle yumruk yapmış kaldırmışsınız. Hemen omzunuzda da bir insan var. Bir insanı tutmuşsunuz sevgili arkadaşlar. Yani hem sevdiklerinize destek oluyorsunuz hem de böyle bir zafer kazanacağınızı görüyorum. Ama gerçekten de önemli bir zafer olacak sevgili arkadaşlar. Sevdikleriniz de yanınızda olacak. Hemen zaten size de şöyle göstermek istiyorum. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok net olarak çıkmış yani elinizi havaya kaldırmanız ve yanınızda da sevdiğiniz bir insan var. Yani bir erkek bir kadın olarak çıkmışlar. Yalnız başınıza kazanmıyorsunuz bu zaferi. Yanınızda da bir kadın olduğunu görüyorum. Hatta kadının arkasında yüzen böyle irili ufaklı, ondan sonra böyle irili ufaklı dediğim gibi balıklar var. Ve gerçekten de böyle kazanacağınız zafer sizi mutlu ediyor, memnun ediyor. Uzun zamandır beklediğinizi de görüyorum. Adeta böyle demokrat gibi durmuşsunuz sevgili arkadaşlar. Ve ani bir zafer olacağını görüyorum. Yani böyle bir şeyleri artık kazanmak istemişsiniz, istemişsiniz, çabalamışsınız ve çabaladığınızın da karşılığını alacağınızı görüyorum. Fincanınızın en dibinde çok güzel bir ay çıkmış sevgili arkadaşlar. Bu ayın sizi kapsadığını görüyorum. Yani böyle artık yapılması gereken her türlü iş yapılmış. Sevdiklerinizle artık bir şeylerin böyle tadına bakılacak zaman olacağını görüyorum. Yani hayatın farklı yönünü de kaçırmayacaksınız. Sevdiklerinizle mutlaka birlikte böyle güzel zamanlar yaşayacak olarak gözüküyorsunuz. Zaten bir ay bir yıldız figürü çıkmış sevgili arkadaşlar. Hatta ben sevdiğiniz kişinin böyle başını omzunuza yasladığını görüyorum. Birlikte böyle güzel bir şekilde saadet yapıyor olarak gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Yani her şey mükemmel. Hem sevdiklerinizle birliktesiniz hem de kazanacağınız zafer var olarak gözüküyor sevgili arkadaşlar. Hemen tabağınıza geçelim. Tabağınızda özellikle dikkatli olun diyor sevgili arkadaşlar. Yolunuza çıkan böyle nimetleri, başarıları evet kazanıyorsunuz. Hatta böyle sonuna kadar da gelmişsiniz, bir şekilde gidiyorsunuz. Ancak sizi böyle gözleyen bir sırtlan olduğunu da görüyorum. Yani özellikle bu görüntü yaptıklarınızdan çok böyle bahsetmemeniz gerektiğini gösteriyor bana. Çünkü insanlar haset edebilirler bir şekilde, göze gelmemek adına yaptıklarınızdan çok fazla bahsetmeyin derim.
E harfini görüyorum. Adında ya da soyadında beni E harfinde izleyen bir insan olabilir sevgili arkadaşlar. Gerçekten de böyle bir şeyleri kazanacak olarak gözüküyorsunuz ama hasetçi gözlere dikkat edin diyor. Yani çok fazla kendinizi açmayın diyor falınız başka insanlara karşı. Hemen tarot kartlarınıza geçelim bakalım. Tarot kartlarınızda neler var? Evet, tarot kartlarınız da muhteşem, mükemmel. Gerçekten de bu kadar olur. Yani direkt elime attım. 3 tane kart geldi. Hayatınızla ilgili dönüşümler isim geliyor sevgili arkadaşlar. Bakın Tılsım Kralı'nda burada tahtında oturan adeta üzümlerle bezeli bir kıyafeti olan, elinde de tılsım tutan bir kral vardır sevgili arkadaşlar. Ve boğa başları vardır yanında. Bu kart zaten toprak elementini simgeler, başarıyı simgeler. Başarılarınızla birlikte kazandığınız o tılsımı elinizde tutuşunuz ve adeta dünyaya böyle hükmeder gibi bir tavrınızın olduğunu gösteriyor tılsım kralı kartınız bana. Gerçekten de böyle evinizde, şatonuzda oturur gibi oturacaksınız adeta ve bir huzur hali olacak. Yani böyle Tılsım Kralı'nın elinde de aynı zamanda tuttuğu bir şey vardır. Ve böyle hani bir şeyleri başlatırsın, bir donk sesi çıkar ya, aynı ona benzer. Hem başlatıcı hem de devam ettirici bir rolünüz olduğunu görüyorum. Kader çarkı da dönüşsel bazı durumları simgeler. Kara taro yazar kader çarkının, hani şu çarkının üzerinde ve dönüşümle ilgili, hayatınızla ilgili güzel zamanları simgeler. Yani böyle kader çarkı tam pusulayı 12'den vurduracak diyebilirim sizin için ve kendi istediğiniz yolda ilerleyeceksiniz. Gerçekten de kaderiniz böyle çok güzel, şahane, ahenkle size doğru, sizin isteklerinize doğru dönüyor olarak gözüküyor. Değnek altılısı kartı ise bir zafer kazanmanın ve takdir görmenin, başarı görmenin ifadesidir. Aynı benim kahve fincanınızda da gördüğüm üzere böyle bir şey kazanıyorsunuz. Yani gerçekten de böyle bir geçitte geçer gibi insanlar da ellerinde değnekleriyle sizi tebrik ediyorlar, takdir ediyorlar. Kaderinizin gerçekten de güzel bir doğrultuya doğru gittiğini düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Gerçekten bir şeyler kazanmışsınız bu ay. Kazandıklarınızın da değerini biliyorsunuz. Ve kazanacağınız bir zafer de var. Hem de bu kutlu bir zafer olacak. Böyle şahane bir zafer olacak diyebilirim sizler için. Ün yapabilirsiniz, takdir görebilirsiniz. Hayatınızla ilgili her şey gerçekten de mükemmel çıkmış. Benim görebildiklerim bu kadar sevgili arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Tekrardan başka fallarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.